Sağlıklı bir yaşam için Türkiye'ye davetlisiniz. Türkiye, sağlık turizmi açısından son yıllarda oldukça popüler hale gelmiştir. Ülke, sunduğu kaliteli sağlık hizmetleri, deneyimli doktorları, modern tıbbi altyapısı, ülkenin coğrafi konumu ve zengin zengin kültürel mirası da sağlık turizmi için cazip kılan unsurlardan biridir. Tedavi sürecinin ardından sizler, Türkiye'nin tarihi ve turistik yerlerini ziyaret ederek sağlık turizmi deneyimini kültürel bir tatil ile birleştirebilirsiniz. Bu nedenlerle Türkiye, sağlık turizmi açısından önemli bir konuma sahiptir ve bu alanda sürekli olarak büyümekte ve gelişmektedir. Sırasıyla sizlere vereceğimiz hizmetlerden bazıları. 1. Ön danışma ve planlama. Beklentileriniz doğrultusunda sağlık hizmeti almak istediğiniz hastalık ile ilgili web sitemizden detaylı bilgi edinebilirsiniz. 2. Hasta değerlendirmesi. Tedavi süreci için gerekli olan tıbbi belgeler, tetkikler, raporlar incelenir. Doktorlar veya uzmanlar hastanın durumunu değerlendirir ve uygun tedavi planını oluşturur. 3. Seyahat ve konaklama düzenlemeleri. Hastaların seyahatleri, tedavi alacakları yerdeki konaklama ve ulaşım gibi detaylar düzenlenir. Hasta ve refakatçileri için uygun konaklama seçeneklerini içerir. Her hasta için seyahat düzenlemeleri, havalimanı transferleri ve konaklama ihtiyaçları tarafımızdan karşılanmaktadır. Böylece hastalarımız seyahat ve konaklama konusunda herhangi bir endişe taşımaksızın tedavi süreçlerine odaklanırlar. 4. Tedavi süreci. Tedavi başlar ve hastalar planlanan tıbbi müdahaleleri alır. Doktorlar ve sağlık personeli süreci yönetir, gerekli kontroller yapılır ve tedavi planı uygulanır. 5. Rehabilitasyon ve iyileşme. Tedavi sonrası dönemde hastanın rehabilitasyonu için gereken adımlar atılır. Fizik tedavi, ilaç kullanımı gibi süreçler izlenir ve hastanın iyileşmesi takip edilir. 6. Taburcu ve takip. Hastanın taburcu olmasıyla birlikte takip randevuları ve iyileşme sürecinin değerlendirilmesi için düzenli kontroller yapılır. Sonrasında hastamız ülkesine dönüşü için seyahat planlaması yapılır, tarafımızdan havaalanına bırakılır. Bu adımlar sağlık turizminde hastalara sunulan hizmetlerimizi içerir. Ancak her hasta ve her durum farklı olduğundan tedavi süreci ve sağlanan hizmetler bireysel ihtiyaçlara göre değişebilir. Detaylı bilgi için bizimle irtibata geçebilirsiniz.